Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve video beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı ve abone olmayı unutmayın. Burada size biraz PvP taktikleri vereceğim. Öncelikle en önemli şeylerden biri hızlıca şeyleri almak. Sandıkları. Hemen şöyle hızlıca bir alalım. Sen o beni alabileceğini mi düşündü? Keşke altın elmam olsaydı. Evet ya. Canım da yok ki. Bir adam geliyor. Canım yok, adam geliyor. Bu biraz sıkıntı olacak. Yok, gelmiyormuş tam. Ama biz gidelim madem gelmiyor. Öncelikle önemli olan şeylerden biri texture pack. Texture pack FPS'inizi arttırır. Bu da hızlı yolu yapmak isterseniz benim gibi. Kanalımda videosu bulunmaktadır. Abla seni görmedim oradayken. Emin olabilirsin. Gözükmüyor. Kesinlikle gözükmüyorsun. Ne yaptın be? Sana da saldırmıyor. Saldırsam mı? Hadi boş ver, saldırma. Yazıktır, günahtır. Acıdım lan. Da sadece onunla ben kalmışık, o zaman öldürelim. Hemen 3 kill almışık. Güzel. Şimdi kapışırken sağa sola dönün. Adamın aklını karıştırın. Tabii ben şu anda fazla yapamadım ama siz aklını karıştırmaya çalışın.
Yani sağ sol yaparak, zıplayarak adım aklını karıştırmak da en az hızlı vurmak kadar önemli bir şey. Daha da önemli. Adam ne kadar hızlı vursa bile sağ sol yapan birine karşı hızlı da çevirip de vuramıyor fazla. Ama siz ise vurabilirsiniz kolaylık ile. Hemen şöyle bir giyelim şunları. Gördüğünüz gibi hızlıca her şeyi lootlamalıyız, almalıyız. Hemen şöyle merdivenlerle uğraşmadan. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Dur şunu şöyle at şöyle. Biraz karıştır bakalım. Aldım ben mesela. Adam hayatının en büyük hatasını yaptı. Bana saldırarak. Tekstür pek önemli. Yani kasmasını falan engelliyor daha fazla. Bu 7 vuruyor. Yani kaç vurduklarına da mutlaka bakın eşyaların. O da çok önemli bir şey. Tam bizi görmeden koşsak, fırlasak. Tamam, fırladık. 5 kişi almış, tamam, güzel. Direkt hızlı bir şekilde şunu elesek. Abim orada saklanıyordu. Kardeşim nereye saklandı? Hayda. Gördüm seni. Bu adam nereye gitti? Daha demin adını burada gördüm. Neyse gidelim.
Dur, merdivenleri ben çıkamıyorum. Neden ise düşüyorum genelde. Ama bu sefer düşmedim, iyi. Şimdi önemli olan şeyler de anlattım. Zaten geri kalanı sizde. Zaten adamın sadece aklını bile karıştırsanız bu bayağı etkili bir yöntem. Şimdi burada az bir duralım. Adam Windows 10. Yoksa yani 2 saniyede böyle bir şey yapması zor. Hatta imkansız diyeyim. 4 kişiyiz de öbür kişi nerede? Gördüğünüz gibi daha az adam da biliyor. Bu da önemli bir şey. Bir de hızlı yol yapmak. Ve şey çok önemli şeyler, texture pack. Zaten başka bir videoda gitseniz size benim dediklerimin aynısını diyecekler. Onun da haberiniz olsun. Yani bir de hızlı olmak yani aşırı derecede önemli sadece. Bakın mesela hızlıca lootluyor. Alıyorum her şeyi bayağı hızlı gene. Ama hızım yeterli mi değil. Kılıcı elmasmış, güzel. Yayımız var, güzel. Ha bir de bir iki tane. Hayda. Neden geldin? Lan neyse, bugünlük bu kadar. Like atmayı unutmayın beğendiyseniz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.